Selam arkadaşlar, bugünlük şey.
Arkadaşlar part yedi istediniz. Bu sefer gerçek diyorum, şaka yapmıyorum.
Hmm.
Et Tolga Tepeli yazmış ki yorumlara part yediyi çek pro demiş.
Tamam.
Bugün sizler için çekeceğiz. Yanımda Meriç Tepeli var. Arkadaşlar on üç abone olduk.
Öyle demişsin mi?
Abone olanlara gerçekten teşekkür ederim.
Bana da abone olun ya.
Arkadaşlar abone olanlara gerçekten teşekkür ederim. Tekrar açıklamaları koyacağım aboneleri.
Ben de ben de size açıklamaya çok güzel şeyler yapacağım.
Tamam arkadaşlar, başladık.
Tamam.
Yeni dünya, yeni dünya. Spunky Town'a gir. Arkadaşlar part altı izlemediyseniz izleyin. Orada Spunky Town'a girmiştik.
Evet.
Arkadaşlar kendi odamı buldum. Bir de arkadaşlar hani hatırlıyor musunuz? Meriç bir benim odamı kaybetmişti ya.
Evet.
Ben de odamı buldum. Arkadaşlar Meriç'in e, odası yatın tamamı. Benim odamda şu, hatırlıyor musunuz? Part birde bir otel yapmıştık. İşte orada. Benimki veya hatta Meriç'e göstereyim otelimi neredeymiş.
Yok yok abi, göstermene gerek yok.
Meriç biraz bekle ya. Allah Allah.
Gerek yok abi.
Tamam göstereyim bir tane ya. Açılsın.
Hayır hayır, göstermene gerek yok.
Bak bekle bekle. Ama bura değil bak. Şu yer var ya bak. Buna da bir yer yaptım. Bak burası var ya. Yani burada olması lazım. Tam burada değil. Burası benim odam. Üst kat senin odan bak. Burayı ben dün video çekerken düzenledim. Arkadaşlar Meriç'in odasını da göstereyim size. Ah. Orada buraya gizli kilit koydum. Böyle olsun. Arkadaşlar burası da Meriç'in odası. Bir tek yatağı değiştirmemiş. Burayı değiştir. Lan!
Gel.
Lan!
Ya arkadaşlar ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bu arada yirmi abone olursak yüzüm göstereceğim. Şaka. Ben bütün videolarımda arkadaşlar ben videolarımın neredeyse yarısında yüzümü gösterdim. Niye göstereyim ki? Oha. Oğlum adam Meat Grinder buldu, şaka gibi.
Çünkü sen var da o yüzden at.
P doksan. Oy. Arkadaşlar Meriç az önce P doksan buldu.
Oy, Golden, Golden A K kırk yedi. Bak. Senin kedin orada. Havlıyor. Arkasına da somon koydum. Kediler somon yer ya.
Ya, yesene evladım.
<laughs> Yesene çocuğum desene.
Yesene çocuğum.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Evet.
Çok komiksin ya.
Asıl sensin.
<laughs> Ya.
Evet. Tamam.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar part sekizin gelmesini istiyorsanız da bu, bu videoya abone olun. Like atın.
Abone olmazsanız bir aylık boyunca size ödemeyiz.
Ne ödemeyiz lan? Para olmaz.
Evet.
Tamam arkadaşlar. Siz beni dinlemeyin. Siz yine de abone olun. Abone ol lan. Neyse.
Tamam.
Ya Meriç koyduğu kapıyı niye kırıyorsun? Abo P doksan. Aa! Lan adamın kafasından geçsene. Ya oğlum havamını koru ya.
Koyuyorum.
O ben de isimlendiriliyor mu? Onları ben mermileriyle beraber koyabilirim istersen.
Yok. Ben koyuyorum.
Arkadaşlar Pixel Craft serisinin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Abone olmazsanız evet.
Gelmez. Kalır.
Sürpriziniz gelmez.
Ama biz ürün etiketlemedik ki. Arkadaşlar bir de buyur bir de bu videoyu şu an et hıyar gibi adam izliyorsa helal olsun.
Golden.
Yorumlara ben hıyar gibi adamım yazsın.
Arkadaşlar bu yorumu abonelerim izliyorsa e, gerçekten helal olsun yani. O yüzden abone olmayı unutmayın.
Bu da onun mermisi.
Abone ol. Neyse şaka. Ne, ne diyorsun ya? Arkadaşlar Meç'i söylediklerine inanmıyorum.
Bu ne?
Tüf golem, tüf golem. Doğru mu onu?
Ne?
Çok kötü duruyor. Dışarılara bir yerde doğur. Lan bak bizim yatın orayı doğurma. Bak bu. Give mi?
<laughs> Çok tatlı.
Bunu eve koysana.
Eh.
Ya oğlum bu şey çok tatlı duruyor ya.
Tekrar çağırayım mı? Uyanıyor biri. Vay çakal.
Elinde bir şey tutuyor.
Ona kendi yumurtasını tutuyor.
Lan elmasın
Ne?
pis golem.
Biliyorum. Anladım. Şimdi bunu.
Kardan golem. Yani kar golem. Ya güneşte diyor ölüyor.
Gelin bakalım.
Arkadaşlar kar golemlere ee, güneşte bırakın.
Kartopu.
Mal silah yapsana. Silah yap, Thundergun'la vur. Thundergun'la vur. Thundergun.
Tamam da ay ay.
Thundergun'la vur.
Aa, tamam.
Thundergun.
Dur dur.
Thundergun.
Bu bunu.
O değil, o değil. Thundergun bu. Bu da mermisi, bekle. Ben atacağım lan, ben atacağım lan.
Hayır ben ben ben.
Adamın kafasından geç. Abu, o ne?
Oo, şuraya uçtu Bilal.
<laughs> Oo.
<laughs>
O yatın üstü zombiyle dolu. Lan oğlum yatın üstü zombiyle dolu.
Öldü bu.
Oy, gecim uçtu.
Bir
Bir bana ver.
gemi uzaya uçtu.
Bir bana ver. Arkadaşlar kurulara mesaj gönderin.
Evet. İyi misiniz? Zıkkımlar deyin.
Oy! Arkadaşlar Meç'in bu dediğini göze almayın. Oğlum sen eline ne biçim silah aldın? Al şöyle elektronik bir silah.
Hayır, hayır ya, hayır.
Bekle ya. Ya birazcık dur, birazcık dur.
Hayır, hayır, hayır.
Ya Meriç. Şu A K M kırk beş.
Aa, neden?
Ya arkadaşlar. E, Etmeçtepeli'ye aboneyseniz ve Hı.
Ya niye öyle diyorsun?
Ya R A'ymış, R A.
R A ne? Aşağıda da değil. Heh. R A M X kırk iki.
Yeter.
Tamam ya. Gel lan buraya. Oha. Bu ne oğlum? Mermisi bitmiş silah var.
Bakayım.
Bekle bekle. Tamam. Allah bilir. Evin içini zombiler basmış. Şaka gibi ya. Ama ben bunları öldürür, sorun yok.
Abi aldım silah.
Bekle. Bekle.
Hayır ya.
Allah Allah, biraz bekle. Birazcık da ben yapacağım.
Aa, sen de kullanmıyorsun ama.
Oğlum mermisi bitti. Abo kafasından geçtim. Tamam. Ya evin içinde de koru gördüm ama Venna'ya saldırmışsa çıldırırım ha. Ya oğlum kafandan mı geçeyim lan? Kafasından geçtim bile. Oy! Ne işiniz var lan?
Hmm.
Kaçsaydınız iyi olurdu. Şimdi sizin işiniz bitti. Kaçsaydınız iyi olurdu. Lan camı kırdım. Neyse. Lan oğlum bak Venna'ya saldırma. Bu kardeşimin Venna'sı. Oo, demir kapının içinden geçtim. Gel lan buraya. Allahu Ekber. Yine camı kırdım. Oy, beyin kanaması. El lan. Bekle. Tamam. Kaç dakika oldu? on bir. Tamam. Arkadaşlar canlı yayın link Arkadaşlar canlı yayınımın linkini tekrar açıklamaya koyacağım. İstediğiniz gibi izleyin.
Çıkın kamya. Hmm.
Arkadaşlar bu video birazdan bitecek.
Ne?
Doğru. Lan oğlum. Lan aşağıda kuru vardı lan. Tam geride kuru, kuru vardı. Kuru merdivende ne iş? Abo, asker silahı. Lan asker silahı. Öldü. Ya oracıkla hayatını kaybetti, şaka gibi.
Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Hiç video.